Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Gülşah Tanrıöver. Gülşah Tanrıöver, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle sizin müzik hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Tabii ki de e, müzik hikayem benim beş yaşında şarkı <laughs> söylemeyle başladı. beş yaşında tabii e, aileden gelen bir yetenekle şarkı söylemeyle başladım. Daha sonra e, normal ortaokul, lise okuduktan sonra e, müzik eğitimi anabilim dalına e, lisans eğitimi olarak girdim. Ondan sonra orayı okudum. Ardından yüksek lisansımı yaptım. Ardından doktoramı <laughs> yaptım. Şimdi de müzik eğitimi anabilim dalında e, öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Evet.
Orada öyle devam ediyoruz. Ee, bu arada tabii müzikle ilgili e, ne oldu liseye kadar? Ses yarışmasına katıldım birkaç kez. Orada birinciliklerim var. O şekilde e, müzik hayatım başladı diyebilirim.
Evet. Ee, tabii son projeniz O Hain. Ee, O Hain şarkınızdan bahseder misiniz biraz? Bize projeyi anlatır mısınız?
Evet, e, şimdi normalde O Hain şarkımız e, aşk şarkısı olarak e, düşündüğümüz bir şarkı, şarkıydı. E, işte Eylül-Ekim ayı gibi çıkacaktı. Ancak İstanbul'da çekilecekti klibi. E, Ancak bu kovid on dokuz durumlarından dolayı dedik ki e, biz halkımızdan çok uzak kalmayalım. E, Ne yapalım? Bu şarkıyı çıkartalım ve Covid'e o hain diyelim dedik.
Evet.
E, Yani o hain doymadı da, yani ölümlere, e, sıkıntılara doymadı gibi bir düşünce e, yaptık ve e, bu şekilde şarkımızı e, Kayseri'de e, kovid on dokuzun izolasyonu e, çerçevesinde e, eşim yönetmenliğini yaptı Ahmet Ulvar Tanrıöver klibin. E, Onunla birlikte e, tarihi yerlerinde çekim yaptık e, ve halkımıza sunduk. O da gerçekten çok beğeni aldı bu kısa sürede. E, Bu şekilde o hain e, hikayemiz budur.
Evet. Evet. İzlemeyenlere de mutlaka izlemelerini tavsiye ediyoruz O Hain şarkınızı.
Evet.
Ee, tabii e, işte yarışmalardan, e, yine akademik boyutundan her anlamda müziğin içinde olan bir insansınız.
Evet.
Bunlardan bahsettiniz. Peki size göre iyi bir şarkıcının özellikleri nelerdir? Siz iyi şarkıcıyı anlatırken neleri ön plana çıkarırsınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, öncelikle benim branşım ses eğitimi, şan eğitimcisiyim. E, şimdi öyle olunca bakış açım birazcık tabii ki de o taraftan oluyor. E, ne olacak? E, önce bir iyi bir sese sahip olmak, e, doğru düzgün etkili e, şarkı söylemek. Yani müziğin tanımında ne vardır? Başka ruhlara aksettirme sanatıdır müzik. Şimdi öyle olduğu için de e, karşı tarafa duyguları aktarabilme yapması lazım e, kişinin. E, aynı zamanda e, topluma örnek olması gerekir bir şarkıcının.
Hı hı.
E, çünkü e, çocuklu, çocuktan tutun da e, yaşlısına kadar herkes sizi izliyor, dinliyor. Örnek olması gerekir. E, dediğim gibi birazcık da e, eğitimli olması taraftarıyım diyebilirim. Çünkü e, şarkı söylerken ki e, artikülasyon, konuşma bunlar e, önemli şeyler diye düşünüyorum. E, o yüzden de e, eğitimli olsa da iyi olur diye <laughs> düşünüyorum.
Evet. E, tabii e, yine bu noktada müziğe dair, mesleğinize dair e, stresli yanlar olarak neler söylersiniz? Sizce müziğin, müzik dünyasının stresli yanları neler?
Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi ben hem eğitim boyutundayım hem piyasa boyutundayım. İki boyutta da farklı şeyler var. Ee, şimdi eğitim boyutunda bir insan yetiştiriyorsunuz, onların getirdiği e, sıkıntılar var. Ee, tabii iyi insan yetiştirmeye çalışıyorsunuz, orada e, bir sıkıntı. Diğer taraftan da e, piyasa birazcık e, karışık. E, son zamanlarda çok fazla e, yeni iş çıkıyor. Her gün on tane iş çıkıyor, yirmi tane iş çıkıyor.
Evet.
Bunların arasından sıyrılmak e, ve etrafta e, size karşı e, ya hain diyorum ya, <laughs> hainlik edecek çok fazla e, insan e, bulunuyor.
Evet.
E, onlara dikkat etmek, yani piyasanın zorlu kısmını bu şekilde gördüm. Müzik anlamında e, halka e, ulaşabilmek, halkın beğenisini kazanabilmek e, tabii ki zaman alıyor. Bunlar e, benim açımdan zorlukları olabilir.
Evet. Tabii baktığımız zaman geçmişten bugüne e, tam da bu içinde bulunduğumuz günlerde aslında daha fazla hissediyoruz. Ciddi bir dijitalleşme var. E, özellikle müzik dünyasında tabii işte e, plaklardan, kasetlerden, C D'lerden e, bugün tamamen e, dijital platformlarda yayınlanan e, müzik eserleri söz konusu. Dijitalleşmeyi belki de en fazla yaşayan sektörlerden birisi müzik. Bu anlamda siz nasıl yorumluyorsunuz bu dijital dönüşümü?
Müzik.
Geleceğe dair bununla ilgili ne tür öngörüleriniz var?
Şöyle söyleyeyim, e, o hem olumlu hem olumsuz e, yanları var. E, olumlu yanları, herkes hayaline kavuşabiliyor, herkes birilerine ulaşabiliyor bu dijital, e, işte sosyal medyada içerisinde. E, eskiden e, bunun için İstanbul'a gelmeniz gerekirdi, bir şeyler yapmanız gerekirdi, çok para harcamanız gerekirdi. E şimdi herkes kanalından yüklüyor, birilerine ulaşabiliyor. Diğer taraftan da e, çok fazla kirlilik, olumsuz yönü de. E, yani şarkıların kalitesizliği, kliplerin kalitesizliği, e, bunlar mevcut. Aynı zamanda ekonomik açıdan da işte albüm satışları olmuyor. E, sadece izlemeye göre e, oluyor. YouTube'dan e, biliyorsunuz e, nasıl diyeyim, izlemeler atılıyor, bir şeyler. Hani bir karışıklık e, durumu var.
Evet.
O anlamda da olumsuz e, bir durum ama e, bundan tabii ki de kurtulamayacağız. Bu daha da ilerleyip gidecek. Daha farklı boyutlara gelecek. E, müzik gitgide e, dijitalleşiyor. E, akustik ve işte kendi öz müziklerimizden tabii ki de uzaklaşıyoruz. E, bu anlamda e, dijitalliğin çok daha ileri boyutlara taşınacağını düşünüyorum. Yalnız küçük bir kısımda şöyle düşünüyorum. İnsan, bir kısım insan doksanlar e, popuna e, çok e, düşkün, seviyor. Onun da yanında bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum.
Evet. Tabii o devam etme çizgisi de hep sürsün tabii müzik anlamında da onu da atlamamak lazım.
Evet, evet.
Ee, başka tabii siz de bahsettiniz. O hain projenizi Covid sürecine doğru bir geri çekme de olmuş. Başka ne tür projeler var?
Evet.
Planlarınız arasında neler var?
Ee, şimdi şöyle bir şey, bu Covid döneminde biz e, aynı zamanda e, yine e, Evde Kal diye bir şarkı yaptık. E, onu da YouTube kanalımıza yükledik. E, Bakan Koca'ya e, hediye ettik, halkımıza e, hediye ettik. Çok güzel de tepkiler aldık. E, o dönemde onu yaptık. E, şimdi bu arada yine e, şarkı çalışmalarımız devam ediyor. Eylül-Ekim gibi bir şarkımız daha çıkacak. Ama bu şarkımız da büyük ihtimalle slow bir şarkı olacak.
Evet.
Ee, çalışmalar devam ediyor. Bol bol beste yapıyoruz. Beste, yani ben üç ayda bir, dört ayda bir şarkı, çünkü çok fazla eser var.
Tabii.
Öyle olunca e, insanlar dinlesin. Zaten bizim yola çıkma sebebimiz şarkılarımın e, insanlara ulaşmasıydı. E, o yüzden de üç dört ayda bir e, buluşacağız <laughs> diyebilirim.
Evet. Ee, Gülşah Tanrıöver, biz çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ee, son olarak müziğe dair, hayata dair neler söylersiniz? Programımız için son sözleriniz neler olur?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle Cengizhan Bey, sizle sohbet ettiğimiz için, bu sohbetimiz için teşekkür ediyorum. E, hayata dair e, insanlar güzeli tercih etsin. E, insanlar e, bir şeylere e, değer versin. İyi yapılan şeylere değer versin. E, müzik hayattır benim için, öyle söyleyeyim. E, bütün sanat dallarıyla e, iletişimi olan e, ve bütün sanatı bırakın sosyoloji ile iletişimi olan bir daldır. E, müziği ikinci plana atmayalım, e, sanat camiasına e, sahip çıkalım diyorum. E, ve e, tüm Türkiye'ye e, sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada da e, YouTube kanalımı, Facebook, e, Instagram kanallarımı da takip ederlerse e, çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun tekrar. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere, çok sağ olun.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Gülşah Tanrıöver'di. Bir başka İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.